Bugün sizlerle pırasa böreği yapacağız. Pırasanın ileriki günlerde size güzel bir kavurmasını da yapacağım. Kış gelince bir hayli zorlanıyoruz kısıtlı sebzelerle. Pırasa da gerçekten çok sevilen bir kış sebzesi. Bunu çeşitli şekillerde değerlendirmek istiyorum. Bugünkü böreğimizin malzemeleri 1,5 kilo kadar pırasa. Gördüğünüz gibi böyle çok ufak değil, ince pırasayı ikiye bölerek doğradım. Ve çok fazla yeşilini kullanmıyoruz. O kısımlarını atıyoruz. 250 gram kadar kıyma kullanacağız. 3-4 adet havucumuz var. Bu şekilde küçük küçük doğradık. 1 adet soğanımız var. Yine doğranmış, rende değil. Sulanmasın diye bazı yemeklere özenle doğruyoruz, rendelemiyoruz. Ve burada 5 adet yufka kullanacağız. Şimdi içine kullanacağımız malzeme bunlar. Fakat bir de tabii böreğin sosu var. Bunun için bir bardak yoğurt kullanıyoruz. Bir bardak süt kullanıyoruz. 3 adet yumurta, sarısı beyazı beraber ve bir bardak sıvı yağ kullanacağız. Ancak bu sıvı yağın bir miktarını malzemelerimizi kavururken tenceremizde kullanacağız. Diğer kısmını da böreğin sosu olarak kullanacağız. Şimdi ben sos malzemelerimi buraya kaldırıyorum. Çünkü onlar daha sonra kullanılacak. Şimdi ocak başına geçerek çok hafif kavurmaya başlayalım. Malzemelerimizi yanımıza alarak. Neden çok hafif diyorum? Etin ve sebzenin çok fazla suyunu çekmemesi gerek bu yemekte. Çünkü çok kuru oluyor aksi takdirde. Ben yine yağımı da yanıma alıyorum. Bir miktarını tencereme boşaltıyorum. Diğer kısmını da yufkalarımızı soslarken kullanmak üzere kenara ayırıyorum. Şimdi burada yağımız kızınca hemen ilk etapta soğanlarımızı çok hafif pembeleştirmeye başlıyoruz.
Soğanlarımızı pembeleştirirken her zaman yaptığımız gibi bir miktar tuzumuzu koyuyoruz.
Görüntüyle
Bütün kullanacağımız tuz miktarını kullandık. Bu arada ben size saymadım. Karabiber ve pul biber de kullanacağız böreğimiz için. İstediğimiz kıvamda oldu soğanlarımız. Çok fazla öldürmüyoruz demin de dediğim gibi. Çünkü diğer malzemelerle de bir kavrulma payı bırakıyoruz. Şimdi havuçlarımı attım. En son, en zor pişen sebze olarak şu an kullanacağım malzemelerin içinde havuçlarım var. Soğanla birlikte birkaç dakikada havuçlarımızı sote ediyoruz. Havuçlarımızı da sote ettik.
siz istediğiniz tonu boyayabilirsiniz.
Şimdi kıymamızı attık tenceremizin içine.
Önemli olan havluda, kumaşta boyayı tam olarak,
Her zaman kıyma kavururken ne yapıyorduk? Ocağımızı çok çok iyi kısıyorduk ve ezerek kıymamızın top top olmaması için, hatta tenceremizi diğer tarafa geçirerek burada kendi kızgın haliyle ezerek top top olmamasını sağlayarak kavurma işlemine devam edeceğiz.
ama siz yine çiçek motifleri.
Kıymalarımızı da hafif kavurduk ezerek. Şimdi kavrulmasını istediğimiz tek malzememiz kaldı. O da pırasalarımız. Onları tenceremize boşaltıyoruz. Fakat biraz indikten sonra boşaltıyoruz. Böyle ıspanak pişirirken yaptığımız yöntemdir bu sevgili hanımlar. Ispanağı birden atmayız. İndikçe tencereye ilave ederiz. Pırasalarımız da birazdan solacak ve inecek. O zaman tekrar tekrar ilave ederek bu işleme devam ediyoruz. Pırasamızı da çok fazla öldürmeden, rengini çok fazla soldurmadan hafif sote ettik diğer malzemelerle. Şimdi bir miktar pul biberini koydum. Dilerseniz siz daha çok koyarsınız, evinizde acı seviliyorsa. Biraz da karabiber koydum. Ve tekrar şöyle bir baharatıyla birlikte karıştırıyorum. Ve tenceremin altını kapatıyorum. Kapağını da kapatıyorum. Bir müddet burada dinlenmesini sağlıyoruz. Biz de bu arada hiç boş durmuyoruz.
Sosumuzu hazırlayacağız. Bir bardak süt, tekrar ediyorum. Bu böreğimizde yoğurt da var. Bir bardak da yoğurt kullanıyoruz. Yoğurt böreklerin, tuzlu hamur işlerinin çok yumuşak fakat bir o kadar da gevrek olmasını sağlıyor. Ben hiç eksik etmiyorum. 3 yumurta ve bir bardak yağımızı biraz kavurma işlemine kullandık. Geri kalan kısmını da harcımıza kullanıyoruz. Bu arada tepsimiz yağlanmış vaziyette hazır. Ben böyle bir yuvarlak tepsi tercih ettim. Çünkü fırının normal tepsisi dört köşe oluyor ve yufkaları katlamak, şekil vermek daha zor oluyor. Genelde bu tür börekler için ben yuvarlak tepsiyi tercih ediyorum. Evet, burada çok iyi bir şekilde sosumuzu karıştırıyoruz. Sosumuz hazır. Şimdi etraftaki kalabalıkları kaldıralım ve daha önceden yağladığımız tepsimizi yanımıza alalım ve de hazırladığımız ve biraz dinlendirdiğimiz pırasalı içimizi de yanımıza alalım. Şimdi en alta hiçbir şey yapmadan, hatta ıslatmadan yufkamızı seriyoruz. İkinci yufkamızı da seriyoruz. Altın çok fazla ıslanmaması her zaman için daha iyi netice veriyor. Hazır yufkayla yaptığımız, kalınlığını, inceliğini kendimizin ayarlayamadığı bir yufkayla çalıştığımız için alt yufkayı çok fazla ıslatmak iyi netice vermiyor. Şu şekilde kenarlara gelecek şekilde ıslatıyoruz. Biz harcımızı iki kata koyacağız. Daha bol olacak yerken. Şimdi bu kata her tarafa gelecek şekilde pırasalı içimizi koyuyoruz. Şimdi üzerine tekrar bir kat yufkamızı koyuyoruz.
Ve bolca sütlü yoğurtlu karışımımızdan döküyoruz. Tabii bir miktar en üstte kalacak şekilde bu harçtan ayırıyoruz. Ben artık sabredemeyip döktüğüm için masa örtümü kirleteceği için oraya aldım. Şimdi bu yufkamı ikiye böleceğim. Bunu da böyle bölüp şöyle kaplayacak şekilde örteceğim ve bu yufkanın üzerine kalan harcımızı olduğu gibi dökeceğiz. Ve burada her tarafına gelecek şekilde yayacağız. Bu şekilde iki kata harç döşemek böreğinizin daha dolu olduğu hissini verir. Ve inanın lezzet açısından da çok fazla yufka yemiş olmazsınız. Bol bol her katta ağzınıza iç gelecektir. Eğer bu yöntemi uygulamıyorsanız bir kere denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi bu yufkamı da demin yaptığım gibi tekrar ikiye bölüyorum. Ve bu şekilde olabildiğince pırasalı harcımın üzerine kapatıyorum. Ve üzerine ayırmak kaydıyla bir miktar daha sos kullanıyorum. Son yufkamızı da koyuyoruz. Dışarıda kalan parçaları içeri alarak yapıyoruz bu işlemi. Ve üzerine şu şekilde dışarılara taşmasını önlemek amacıyla sıkıştırarak en son yufkamızı da üzerine sarıyoruz. Şimdi artık kalan sosumuzu yufkamızın üzerine gezdiriyoruz.
Ve yine kaşık yardımıyla gelmeyen ve şöyle tersiyle yedirerek birkaç dakika her tarafının ıslanmasını sağlamaya çalışıyoruz. Evet, bizim pırasalı böreğimiz hazır. Umarım sizler de yapar, dener, çok beğenirsiniz. Ben hepinize afiyet olsun diyorum.